Selamlar, nasılsınız? Herkese merhabalar. Bakalım hayatımızda bizi genel anlamda önümüzdeki süreçte neler bekliyor? Şöyle bir genel okuma yapmaya geldim. Haritamı açtım. Tüm kolektifimize niyetle şöyle bir yorumlamamıza başlayalım. İlk olarak enerjimizden başlayacak olursak bir kaçış enerjisi veya gerçekten kendimizi iyi hissedeceğimiz alanlara doğru bir ilerleyiş enerjisindeyiz gibi görünüyor. Belki de omuzlarımızdaki yüklerden kurtulmak istediğimiz, biraz daha kendimize zaman ayırmak isteyeceğimiz bir zaman dilimi olarak görünüyor. Bizim için bir eğitim, belki de yeni bir e, işle ilgili bir gündem ama daha çok hayatımıza radikal kararlar alarak bizi meşgul edecek ve aynı zamanda gelecekte bize belki de kazandıracak ya da başarılı hissettirecek bazı alanlara, bir hobi bile olabilir bu. Kendimizi odaklayabiliriz gibi görünüyor. Sanki bu dönemde fazlasıyla aslında dua enerjisindeyiz. Bazı konularda da kendimizi yorgun hissediyor olabiliriz gibi görünüyor. Duygusal olarak üzerimizdeki o ağırlık enerjisinden çıkmak istiyoruz. Bir yolculuk teması, bir yere gitmek istiyor olabilirsiniz, bir tatile çıkmak istiyor olabilirsiniz veya birinin yolunu gözlüyor olabilirsiniz gibi görünüyor. Çünkü bir, bir yerlere gitmek, vakit geçirmek, sosyalleşmek, sevdiğimiz insanlarla vakit geçirme isteğimizin bu dönemde artacağı görünüyor. Ki şunu da söyleyelim. Özellikle parasal konularda bir güçlenme isteğimiz ve aynı zamanda harcamalarımızın da aynı oranda artacağı da bir dönem. Kendimize belki alışveriş yapmak, belki kendimize bir değişim yapmak isteyebiliriz gibi görünüyor ki daha bireysel bakım alanlarında parasal konuların birazcık zorlanışı görünüyor. Ama burada kendimizi geliştirmek isteyeceğiz. Özellikle kendi işimizi kurmak, aklımızda varsa bununla ilgili bir gelişim veya yeni bir iş fırsatı yakalama veya e, maddiyatla alakalı bir ilerleme durumu ya da belki de hani burada e, sekizinci ev temasının da aslında atıfını gördüğüm için belki de birilerinden borç alma, kredi çekme, borcu tamamlama, krediyi bitirme gibi durumlarda olabilir. Çünkü maddi bir rahatlama e, ve aynı zamanda parasal konularda biraz daha feraha çıkma enerjisi var gibi görünüyor ki belli ki bu aslında bizim de kafamızı kurcalıyor olarak görünüyor. Bununla beraber arkadaşlık teması, sosyal enerji temasında da biraz uzaklaşma var. Bakın size iyi gelecek insanlar varken siz bazen kendinizi içinize kapatıyor olabilirsiniz ama bu enerjiden çıkmanın sizi psikolojik olarak rahatlatacağını göreceksiniz. Belki de hani bir yere gideceksiniz, hoşunuza gidecek, devamını getirmek isteyeceksiniz. Belki yeni insanlarla tanışmaya bu dönemde kapalısınızdır ama size iyi geldiğini görecek olabilirsiniz gibi. Çünkü bu konular biraz sizi psikolojik olarak rahatlatacak, açacak ve gelecek odaklı da aslında kendinizi biraz daha kolay motive edebilmenizi sağlayacak gibi görünüyor. Çünkü enerjinizin yükselmesi aslında sizin tüm alanlarınızı, hayatınızdaki tüm alanları kontrol edebilmenizi sağlıyor gibi görünüyor burada. Şimdi özellikle e, sağlık konusunu pek yorumlamayı sevmiyor olsam da ufak tefek sağlık problemlerinden kaynaklı e, Birazcık hani ilaç kullanma durumu olabilir. Çünkü Mars ve Uranüs enerjisi burada geldi. Belki de e, böyle ufak bir ateşli rahatsızlık, belki bir böcek ısırığı, belki alerji durumu mümkünse bu olabilir. Bir kaşıntı enerjisi, aniden gelişen, yükselen bir şeyler ya da tansiyonla alakalı bir dengesizlik. Şimdi Uranüs de burada olduğu için belli ki bir dengesizlik var burada. Belki dolaşım sisteminizle alakalı bir dengesizlik olabilir. Bunlara dikkat edilmesi gerektiği görünüyor aynı zamanda. Ve şöyle ailesel konulara geldiğimizde de aile temasında aslında bir e, aileyi savunma isteğiniz var. Bakın aileye ya iyi gelmeye çalışıyorsunuz ya ailenin istediği gibi biri olmaya çalışmışsınız ya da e, hep sevdiğiniz insanlara kol kanat geren bir insan olabilirsiniz ve bu dönemde ailenizin yanında olmanızı gerektiren bir konu olabilir. Ya da ailenizden siz destek bekleyebilirsiniz. Yani bu dönemde aileyle bir kenetlenme isteğiniz olacak gibi görünüyor. Üstelik şunu net bir şekilde söylüyorum. Şans enerjisi burada çalışıyor. Belli ki sizin hayatınızdaki en büyük destekçilerinizden biri de anneniz, babanız, kardeşiniz ama kendinizi şanslı hissedeceğiniz konuların ailenizden yana olacağını ve bu dönemde bununla alakalı bir farkındalık yaşadığınız bir olay yaşamış ve yaşamış olabilirsiniz. Bunu da söyleyebiliriz. Belli ki bu kişiler çünkü sizin hayatınızı güçlendirmeye çalışıyorlar ama sizdeki duygusal olarak iniş çıkışları görüyor olabilirler. Çünkü siz bir şeye şu an kafayı takmış olabilirsiniz. Bir konuya odaklanmış olabilirsiniz. Gündeminizde bir konu varsa ısrarla o konuyu düşünüyor olabilirsiniz gibi görünüyor. Bu konu her neyse. Aynı zamanda ilişkilerinizi ciddileştirmek istiyorsunuz gibi görünüyor. Belki de size daha ciddi ilişkilerle gelinsin istiyor olabilirsiniz. Belki de mevcuttaki bir ilişkiniz size gelecek vaat etsin ya da yoksa da yeni bir hayatıma gelsin ama güçlü biri gelsin diyor olabilirsiniz. Anlayışlı, sevecen, güçlü, istediğiniz ilişki biraz daha bir şeyleri paylaşabildiğiniz de bir ilişki formu. Özellikle iletişim açısından. Yani ben konuşabildiğim, koluma takıp bir yere götürebildiğim birini istiyorum diyorsunuz sanki. Sizin e, renginizden birini istiyorsunuz açıkçası. Ve sanki bu konuda çok da dua ettiğiniz bir zaman dilimi. Odak noktanız yedinci ev temasıyla geldi. Evliyseniz evliliğiniz odağınızda. Değilseniz, ciddi ilişkiniz varsa bu veya bu uzun zamanda, şimdi astroloji aynı zamanda bir, bir seneden sonraki ve çoğunlukla tensellikle içerebilen, içermek zorunda değil ama uzun soluklu ve çok fazla paylaşım yapılan ilişkileri de evlilik olarak ya da yedinci ev temasında gösterebiliyor. Flört olarak algılanmadığı için bu ilişki kadersel süreçimizde haliyle belli ki siz yay temasını direkt olarak Jüpiter'le yedinci eve aktarıyorsunuz. O zaman sizde yarım kalmış veya gelecek kararına tamamlanmasını istediğiniz bir şeyler var olarak görünüyor aşk hayatınızda. Bu dönemde hakkınızı aramanız gereken çok fazla konu da olabilir. Ee, özellikle çevre açısından bakın, anlaşılmadığınız veya yanlış anlaşıldığını düşündüğünüz konular olacak olarak görünüyor çevreyle alakalı.
Arkadaş çevresi olsun, konu komşu olsun ama birileriyle bir gerginlik enerjisine bu dönemde hazır olabilirsiniz gibi görünüyor. Veya böyle bir şey yakın dönemde yaşanmış olabilir gibi görünüyor. Çünkü hayatınızda huzur hissediyorsunuz, istiyorsunuz. Siz genel olarak huzurlu hissetmek istiyorsunuz zaten ama sanki siz böyle kendi kabuğunuza çekilip ben huzur istiyorum dedikçe sanki her şey üst üste gelmeye devam ediyor hayatınızda. Ve bu durumdan da çıkışınız çok uzak değil, merak etmeyin. Sadece sizin biraz daha enerjinizi temizlemeniz gerektiği görünüyor. Bunu da kendinize vakit ayırarak yapacaksınız. Ki vakit ayıracaksınız zaten. Fakat yine söylüyorum, yay enerjisinde Jüpiter'le geldiniz ve on birinci ev temasıyla belli ki çevre enerjisi, şanslar, dualar konusu ve dokuzuncu evi de burada aslında gösteriyor, yedinci evin giriş enerjisi. Demek ki uzak olduğunuz, durgun olduğunuz, mesafeli olduğunuz bir konu ya da adaletle alakalı bir mevzu, mahkemelik bir döngü. Ama her neyse, özellikle bu ya ilişkiyle ilgili ya da genel olarak mahkemesel veya adalet hukukla alakalı, kendi hakkınızı yedirdiğinizi düşündüğünüz konularla ilgili olabilir. Hmm, problem yaşıyorsunuz ve bunun çözülmesi sizin psikolojik olarak inanılmaz rahatlamanızı sağlayacak ki bununla alakalı haber alma ihtimaliniz çok yüksek veya bir gelişme yaşama ihtimaliniz ne zaman dersek üçlü bir vakitte, yani dokuzda on bir arası, hatta iki, ikili bir vakit, iki hafta iki ay maksimum. Belli ki burada siz yeni bir rota oluşturacaksınız. Huzur bulacağınız bir konu var olarak görünüyor. Aşk de, değilse dediğim gibi bir mahkeme konusu. Yani ya da işte şu konu bir türlü çözülmedi, sürüncemede gidiyor uzun zamandır dediğiniz mevzu her neyse. Rahatlayacağınız görünüyor burada. Sezgileriniz çok yüksek bu arada. Ve abuk subuk rüyalar görüyor olabilirsiniz, biliyor musunuz? Ya da hani göreceksiniz yakın tarihlerde. Yani anlam veremediğiniz rüyalar. Karma karışık, çoklu kişilerin, hani bir iki kişi değil birkaç kişinin bir arada olduğu belki rüyalar. Mesajcı rüyalara çok açıksınız. Sadece e, doğru yorumlamanız gerekiyor bu dönemde. Belli ki tercih edilmemekten de korktuğunuz bir mevzu var. İş fırsatı, para konusu, aile teması, çevre konusu, ihanete uğradığınız mevzu, yalan konusu, özel hayatınızla ilgili mevzu, her neyse. Ya beni tercih etmezse dediğiniz bir kişi, bir konu, bir durum olabilir. Ya da içten içe bakın, değersizlikten, tercih edilmemekten, görülmemekten, değerli hissetmemek, hissettirilememekten korkuyorsunuz gibi görünüyor. Yani siz daha çok görülmemekten, duyulmamaktan korkuyorsunuz sanki. Böyle büyümüş de olabilirsiniz. Bu da sanki sizi görmek, duymak istemeyen insanlara ısrarla kendinizi anlatmaya çalışmanızı getirmiş hayatınızda. Hep böyle olmuş olabilir bakın.
Şunu yaptım olmadı, bunu yaptım olmadı. Çok koştum, çok uğraştım, çok çabaladım. Kendimi anlattım, ifade ettim. Evet ama şimdi siz enerji olarak böyle insanları çekiyorsunuz. Çünkü burada bir blokaj var olarak görünüyor. Belli ki sizin zaten kendinizi ısrarla göstermek veya ısrarla ifade etmekten ziyade ben olduğum gibiyim ve ben kendimden eminim, ben doğru olduğumu biliyorum duruşuyla dik durma e, durumuna girdiğinizde demek ki zaten ilahi adalet bir şekilde sizi bu ım, haksızlığa uğradığınız konular her neyse haklıya çıkaracak, temize çıkaracak. Ha öyle ha böyle ama burada demek ki sizin ekstra bir çaba göstermeniz kendinizden bazen çok fedakarlık yapmanızı sağlıyor. Burada da kendi hakkınıza girmeyin demek istiyorum. Bu her şey olabilir. Bakın illa ilişki yormayın. Çok alıştınız biliyorum ilişki açılımlarına, ilk defa genel bakım yapıyorum ama e, kardeşinizle ilgili bir konu, aile içinde bir konu, arkadaşlarınızla ilgili bir konu, akraba, komşu, iş durumu bakın, iş ortamınızdaki insanlar arasındaki rekabet, her şey olabilir. Belli ki siz kendi hakkınızı çok fazla koşturarak alıyorsunuz. O zaman da diyorsunuz ki ya ne insanlar var, parmağını kıpırdatmıyor ee, ve ayağına geliyor o şans, o fırsat ya da benim beklediğim şey, benim istediğim ona sunuluyor belki. Demek ki burada sizin de buna layık olduğunuzu sonuna kadar hissetmeniz gerekiyor. Önce kendinizi buna inandırın. Ben en iyisine layığım. Çünkü çok bilinçaltı teması geldi. Korkular, kaygılar, kendi içinizdekilerle yüzleşiyorsunuz belki şu anda. E, ve kendinizi biraz sevgisiz hissediyor olabilirsiniz. Değersiz hissediyor olabilirsiniz. Bu da birazcık rüyalarınıza akıyor. Aslında sezgileri yüksek bir insansınız ve bilinçaltından, bilinçaltı rüyalarından çıktığınızda sezgisel rüyalar görmeye çok açıksınız. Ön sezileriniz var sizin. Bu yüzden demek ki hani bir kenara bıraktığınızda kendi düşüncelerinizi, kendi sürekli o çalışan korkularınızı, bilinçaltı konularınızı, o zaman demek ki hayat ve sezgileriniz size doğru yolu da gösterecek, doğru seçenekleri de gösterecek gibi görünüyor. Bu biraz e, hani manevi bir konu oldu ama bunu şundan dolayı anlatıyorum. Ay direkt, yani gelecek teması. Ay bizim geleceğimizi gösterir. Direkt olarak on ikinci ev temasına geldi ve akrep enerjisiyle geliyor. Burada başka bir şeyden bahsetmemiz mümkün değil ki Lilith de burada. Yani belli ki bir tecrübeniz de olabilir. Hayal kırıklığı yaşadığınız, üzüldüğünüz. O sizde belki de bir travma oluşturmuş olabilir. Belki bu çok geçmiş bir, bir konu bile olabilir. Belki e, hani şimdi burada danışmanlık alan ya da psikolojik anlamda bir terapi gören birilerinden de bahsediyor olabiliriz. Burada da sanki bir şeyleri gördüğünüz, farkına vardığınız, kendinizle, belki psikolojinizle savaştığınız bir zaman dilimi olarak görünüyor çünkü.
Ben de ne zaman bakım yapsam alışkanlıktan mıdır? Hani aynı zamanda hani şifacı olmak, enerji okuyucu olmak falan bundan mıdır bilmiyorum. Mutlaka o bilinçaltı teması beni daha çok çekiyor ve mutlaka yorumluyorum. Ee, harita bile bu şekilde açılıyor aslında. Yani ay dediğim gibi bizim geleceğimizi anlatır. Akreple geliyor yirmi dört derecede ve bakıyorum on ikinci evimize düşmüş. Yani bizim e, karanlık tarafımız. Belki de fark etmediğimiz tarafımız. O zaman demek ki şunu söyleyelim. Siz kendi içinizdeki bir şeyleri çözdüğünüzde hayat sizin enerjinizin değiştiğini görüp ona göre insanları çekmenizi de sağlayacak. O yüzden geçmiş tecrübeleri hep bunları yaşadım, şunları yaşadım demeyin. Kabul edin. Bazılarını kendi içinizde sırf özgürleşmek için affedin demek istiyorum. Ya da Allah'a havale edin sizin deyiminizle. <laughs> Ve şöyle söyleyelim. Şimdi burada dedim ya kendinize bir bakım yapmak, bir değişim yapmak isteyebilirsiniz diye. Bu dönemde bir imaj değişikliğine de gidebilirsiniz. Çünkü kendinizi bakımlı, iyi görmek isteyeceksiniz. Bu size iyi de gelecek olarak görünüyor. O yüzden kendinize bazı değişimler yapmak istiyorsanız öncelikle buna tabii ki hem hobi edinmek, belki bir eğitim almak, bir şey yapmak, kendinize bir şey e, hediye edin demek istiyorum. Ha evet, çok güzel. Kendinize hediye alın. Bir de iş konusuna tekrar dönecek olursak, iş konusunda sanki bir e, bu dönemde seçim aşamasına gelebilirsiniz ya da daha iyi bir fırsat denemek isteyebilirsiniz gibi görünüyor. İşle ilgili bir terfi, belki bir yerden bir yere gidiş, e, hani tayin isteme durumu ya da daha iyi bir işe geçme veya gerçekten iş kurma isteği. Ama siz güçlenmek isteyeceksiniz. Parasal anlamda da bir güç isteyecek olarak görünüyorsunuz hayatınızda. Birçoğumuz bu dönemde hayatını değiştirmek isteyecek çünkü. Buna göre de bazı kararlar alabilirsiniz gibi görünüyor. Belki ani kararlar almaya çok açıksınız. Ama ben derim ki uzun uzun düşünüp bir anda harekete geçmekte bir sıkıntı yok. Ama bence önce planlayarak düşünün ki daha sonrasında aldığınız karardan pişmanlık duymayın demek istiyorum. Bir de bir Sphinx enerjisi var. Sphinx bize aslında ortadan kaybolma durumunu anlatır ama birazcık alışverişle ilgili temalarda geldi. Ee, internet alışverişi özellikle harcamalar noktası, bakın ya parayı tutamayacaksınız. <laughs> Dikkat edin buna. Hani diyorum ya, belki de alışverişe vereceksiniz, kendinize bir şeyler almak isteyeceksiniz. Paranın nereye gittiğini anlamayabilirsiniz. Ya da e, sosyal medya üzerinden, işte internet üzerinden aldığınız satıcıya dikkat edin. Bir tık e, dolandırıcılık durumu da olabilir. Çünkü Sphinx gerçekten arkasını bilemediğimiz ve kayıp şeylerden bahsediyor. Alışverişle geldiği için bu dönemde de bunu çok fazla yaşıyor olduğunuz için dikkat etmeniz gerektiği görünüyor. Ya da işte bir şey alırsınız, göründüğü gibi çıkmaz, beğenmezsiniz. Yani satıcıyla iletişim kurabiliyorsanız bu önemli. Yorumlara mesela bakın. Gerçekten alanlar memnun mu? Çünkü e, internet üzerinden alışveriş ve bunda bir problem yaşama veya kendinizi kaptırıp fazla harcama yapma durumu olabilir gibi görünüyor. Ama genel olarak enerjinizi yükseltmek isteyeceksiniz. Bir yolculuk temanız çok net var. Hatta bazılarımız şehir dışına veya yurt dışına çıkmayı bile düşünecek olarak görünüyor.
Yani kendinizi aşmak isteyeceksiniz ve bu size iyi de gelecek. Bu arada uzun süredir almak istediğiniz bir şey varsa bunu da görüyor olabiliriz. Şimdi bir yolculuk teması diyoruz ama araba enerjisiyle geliyor. Ama bir araba alma durumu varsa mesela bu da olabilir. Bunu da görüyor olabiliriz. Ekstra olarak şu an gördüğüm çok bir şey yok. Kendi dünyanızı, kendi alanınızı değiştirmeye çalışacaksınız gibi görünüyor. Ev yenilemek, yani evin içini tekrar dekore etmek, bir şey bir şey. Yani size iyi gelecek bir şey yapacaksınız ve kendi çevrenizdeki bir şeyleri farklı görmek isteyecek olarak görünüyorsunuz. Ve bu size yenilenmiş hissettirecek ve gerçekten motive edecek olarak görünüyor. O yüzden psikolojik olarak da bu size iyi gelecek. Bu şekilde e, ekstra bir şey göremiyorum. Zaten genel bakımlarla ilgili çok uzun tutmak da istemiyorum. Danışmanlığını vermediğim için ama bu dönemde enerjimiz çok değişken ve ben böyle bir açılıma ihtiyacımız varmış gibi hissettim ve yapmak istedim. İlk defa genel bakım yapıyorum. Sadece abonelerimize özel günlük paylaşıyorum genel olarak, o doğru. Ama danışmanlığını vermediğim için genel bakım hiç yapmıyorum. İlk defa yapıyorum. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bununla alakalı da dönüş yapabilirsiniz. Asistanımız bakar, görür. Ona göre ben zaten dönüş yaparım. Eğer ben denk gelirsem. Olmadı o dönüş yapar, bana iletir. Bu şekilde hakkımız hayırlısı olsun o zaman. Kendinize iyi bakın. Instagram ve YouTube'daki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.